Bugün çok güzel bir kadın ve çok güzel bir konu var. Bugün cuma, şöyle biraz rahatlayalım. Biraz aşktan, meşkten bahsedelim. Sevgili Tuğçe Işınsu yeni kitabıyla burada. Tuğçe'cim hoş geldin. Çok şık ve güzelsin. Uzun süredir görüşmüyorduk. Evet, Bu yeni kitabını ben e, hep görüyorum. Tuğçe'nin elinden daha mı rahat görülüyor? Ben de alabilir miyim Özgeciğim? E, dedim ki hemen Tuğçe'yi çağırmalıyım.
Onu kendine aşık et.
Hele bir de hafta sonu geliyor. Ben hafta sonu bugün İzmir'e gidiyorum. Ne olur ne olmaz çocuklar. Burcu Esmersoy'a üç yüz bin liralık tek taş takılmış.
Değil mi?
Ya iki yüz liralık.
Ben de iki yüz liralık tek taşımla geldim. Ben kendim aldım. iki yüz liraya aldım.
Aynı büyüklükte.
Havalı ama, değil mi?
Nasıl?
İdare eder. Havalı yani benimki de kötü değil.
Gayet havalı.
iki yüz lira mı iki yüz lira kristal.
Gayet havalı.
Fark etmez.
Belli oluyor mu? Olmuyor.
Yani hoş duruyor, bilmem.
Çok hoş duruyor.
Gidiyor yani.
Hem de şakır şakır parlıyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tuğçe Işınsu onu kendine aşık et, yaşadığın aşk sana aynalık yapar demiş. Çok peki şimdi hadi. Sevgili hanımlar, <laughs> çoluğu çocuğu olanlar.
Konuştuk konuştuk bitiremedik aşkı.
Ya gözünüzü seveyim, biz bu işi çözemedik. Ben de kitabını yazdım, olmadı. Yıllardır, yüz yıllardır yazılıyor, olmuyor. Şimdi onu kendine aşık etmeyi ben Tuğçe Işınsu'ya kendim değil, kendim değil bir arkadaşım için soruyorum. <laughs> Böyle yaparlar ya, <laughs> kabul etmezler.
Ben çok iyiyim.
Tabii tabii. Ben tamamım, bir, bir arkadaşım için soracağım. Tuğçe'cim şimdi e, bu kitabı uygulamak için önce kafamızda birinin olması gerekiyor mu?
Gerekmiyor. Çünkü kitap aynı zamanda benim daha önce yazdığım diğer aşk kitaplarından farklı olarak ruh eşimizi, o her kimse hayatımıza davet etmenin formüllerini de anlatıyor.
Tamam. Ha. Bir tane mi vardır ondan?
Hayır, hayatınız boyunca sizin tekamülünüze uygun olarak değişik kişiler olabilir. Mesela yirmili yaşlarda farklı bir enerjidesinizdir. O zamanki ruh eşi farklı kişi, otuzlu yaşlardaki farklı kişi, elli beş yaşındaki farklı olabilir.
Doğru.
Hayat yolculuğunda tek bir kişi de olabilir.
Ha.
Ruh eşini nasıl tanıyacağız, o kimdir, nasıl çekilir bunu anlatıyorum. Ama aşkı çekmenin gerçekte bilinç dışı, yani bilinçaltı kayıtları ile ilgili olduğunu asıl kitap anlatıyor.
Kesin inanıyorum.
Evet, mesela regresyon diye bir çalışmamız var, geçmiş yaşam şifası. Doğduğumuz anda kolektif bilinç, ortak bir bilgi havuzundan bizden önce yaşamış olan insanların aşk, ilişkiler, evlilikle ilgili anılarını çekiyoruz. Bu hayatımızdaki geçmişimiz, küçüklüğümüz, anne baba ile ilişki çok önemli.
Hmm.
Bir de reenkarnasyon teorisi. Geçmiş hayatlarda birisine aşkla ilgili bir darbe indirdiyseniz bunun karma borcunu bu hayatınızda yaşıyor olabilirsiniz.
İnanıyor musun?
Bir teori olarak incelendiğinde.
Ben doğradım herhalde adamları. Bu <laughs> öyle bir karma yaşıyorum ki anca o olabiliyor.
Bilinç dışı kayıtlarınızı temizlemeden açıkçası aşkta, yani bu diğer konularda öyle, para, bereket, kariyer, sağlık, pek de mutlu olamıyorsunuz.
Hmm. Kendi kendimize yapabiliyor muyuz yoksa?
Yapabilirsiniz. Tekniğini kitapta da anlattım. Hani insanlar evde nasıl uygulayabilir, nasıl gelişiyor olay anlattım. Ee, videolarımı da zaten e, YouTube'a yüklemeye çalışıyorum. Herkes kendi kendisine yapabilsin diye. Yani bilinç dışı nedir? Aslında bizi bilincimiz değil, bilinç dışımız yönetiyor. Aşkta da bu böyle. Birçok insan ilişki yaşamaktan, Toplumda böyle evlenmekten gerçekte korkuyor.
Evet.
Yalnızlıkla ilgili o kadar büyük sabit kodlarımız var ki bilinçaltımız bizi yalnız bırakmaya zorluyor. Ve şunu hep anlatıyorum. Bir kadınla bir erkek bir araya geldiği zaman ikisinin bilincinden daha çok ikisinin bilinçaltı aynı anda irtibatta oluyor. Mesela benim bilinçaltımla sizin bilinçaltınız alışveriş halinde oluyor. O nedenle sizin korkularınız karşı tarafa geçiyor. O da anlaşmayı kabul ediyor. Tamam sen korkuyorsun diyor. Adam aldatıyor, terk ediyor. Ansızın gidiyor. Evlilikten üç gün önce mesela. Bunlar hep bizden kaynaklanıyor. Bilinç dışımızdan.
Şimdi erkek mantıklı kadına aşık olmaz.
Evet.
Karmaşık sinyaller gönderen, onun mantık dünyasını alt üst eden kadına aşık olur.
<laughs> Evet. Evet.
Sürekli zeka kanıtlama çabası kadar erkekleri yıldıran başka bir kadın hatası yoktur. Güçlü ve başarılı yanlarınızdan çok masum yanınızı bir erkeğe sunmanız gerekir. Yalnız ve mutsuz olmak biriyle mutsuz olmaktan daha iyidir.
Evet.
Doğru mu?
Erkeklerin çok aşık oldukları kadınlar aşırı zeki kadınlar değil. Hata yapmak erkekte de aslında böyle, kadında daha da çok böyle. Sizi bazen karmaşık ve dolayısıyla daha cazibeli gösteriyor. Bay doğru, bayan doğru olmak karşı tarafa cazibe sinyali göndermiyor.
Özür dilerim.
O nedenle ara sıra hata yapmanız lazım.
Öyle mi?
Hatalar kafa karıştırır ve devinim sağlar, iniş çıkış sağlar. Bir ileri, üç geri. Hani çok
Yani erkek arıza mı seviyor?
çok fazla doğru yapan kadına aşık olmuyor. Belki evlenirken korkularından dolayı daha doğruları yapan bir kadını tercih edebilir. Ama konu aşksa, salt aşk, tutkular, cazibe, sürüklenme ise, o heyecan ve o duyguysa hata yapan kadınlara daha çok aşık olabiliyorlar.
Ay, hata yapmaktan korkmayalım o zaman yahu.
Yani kendimiz olmak aslında en cazibeli halimiz. Çok da fazla kurgulamaya gerek yok. İnsan hata yapmaya donanımlı olarak dünyaya geliyor. Hepimiz hata yapıyoruz. Mükemmel değiliz. O halimiz en cazibeli halimiz aslında.
Aşkta başarısız olduğunuzu kodlar ve buna inanırsanız evren size olumsuzluk sunar diyorsun.
Evet, siz neye inanıyorsanız evren sizi haksız çıkarmıyor. İnandığınız şeyi olumlu veya olumsuz size yaşatıyor. Ve şunu insanların unutmaması lazım. Bilinçaltımız iyi ile kötüyü ayırt edemez. Mesela yalnızlığı olumlu bir şey zannedip size onu yaşatabilir. Kadınlar görüyorum çok güzel, çok kariyer, yedi sekiz senedir yalnızım.
Ha.
Hayatıma hiçbir erkek girmedi diyor. Sizden kaynaklanıyor. Çünkü bilinçaltınız ona uygun bir hayat planı size sunuyor.
Şimdi benim başıma gelmişti bu.
<laughs>
Bir deneme yaptı bir arkadaşım, kuantumcu, sizin gibi böyle hani pozitif falan.
Evet. Evet.
Dedi ki bana işte ne bileyim bir şeyler soruyor soruyor sonra dedi ki beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun, nerede görmek istiyorsun bir tarif et.
Evet.
Şimdi ben bir şeyler tarif ettim, bir yaşam biçimi, bir meslek, bir kariyerde uzun uzun falan. Dedi ki bak dedi farkında mısın? Ben, ben, ben. Biz demiyorsun, biri var demiyorsun, çocuk var demiyorsun, ee, şöyle bir yere taşınırız demiyorsun.
Evet. Evet.
Tarif, tarif ettiğin alanlar, yaşam alanları bilmem ne hep tek kişilik. Siz de kendinize yapabilirsiniz bunu. E dedik sen zaten bunu istiyorsun.
Evet. Sizin kaydınız bu ve onu yaşıyorsunuz.
Değil mi?
Evet, aynen öyle.
Ya
Onlar dönüştürülebiliyor ama kişi tercih ederse.
öyle mi? Bu.
Evet.
Peki şimdi şöyle bir formül var mı Tuğçe? Yani ben bu adamla bugün buluşacağım veya iş yerinde biri var çok hoşlanıyorum veya bir şey. Ben bunu kendime aşık edeyim bir. Şu, ya ilk buluşmada şunları yapayım, e, yaklaşırken şu sinyali vereyim falan. Böyle bir formülün var mı? Hani çünkü E, onu kendine aşık eti görünce bayağı bir ben heyecanlandım.
Evet, çok güzel aşk tılsımları koydum.
Süper, ne?
Enerji taşlarıyla çalışmalar koydum. E, bilinçaltını formatladıktan sonrasında karşı tarafa telepatik nasıl sinyaller gönderebilirsiniz, bunları koydum. E, küp şekerin kristal vazifesi görmesi, küp şekerle ilgili yapılan bir çalışmayı koydum.
Öyle mi?
E, bir tane enerji çalışması var. İki elinizi böyle sürtüyorsunuz, çok basit.
Adamı görünce hemen ben başlayayım.
Adamla buluşmadan önce, önce buluşmadan önce iyicene sürtüyorsunuz, odaklanıyorsunuz.
Önce.
E, meleklerle ilgili çalışmalarım var ya, baş melekler, kişisel koruyucu meleğinize odaklandıktan sonra elinizi şöyle açıyorsunuz.
Tamam.
Bir enerji balonu yaratmak için sonra elinizi birazcık şöyle kapatıyorsunuz. Bir noktada dur diyor iç sesiniz. Mesela bana şu anda geldi o.
Tamam.
Siz de evde uygulayabilirsiniz. Sonrasında odaklanıp bundan bir düşünce balonu yaratıyorsunuz. Onu zaten anlıyorsunuz hissederek. Bunun içine dileklerinizi söylüyorsunuz.
Ya beni arasın falan da diyebiliyorsun mesela.
Sonra şöyle gönderiyorsunuz.
Tamam, güzel mi?
Bu tarz çalışmalarda egoyu devreye sokmayacaksınız. Herkes diyor ki ya bu kadar basit mi? Elini sürttün, açtın, işte balonu yarattın, içine söyledin.
Düşünme kardeşim, sen yap ya.
O egonun sesi, zihnin sesi. Onu dışarıda bırakmanız lazım.
Zaten ne kaybedeceksin?
Ne kaybedeceksiniz? Deneyin gitsin. Bir de sizin için tabii onun için zaten diyelim ki aramıyor, uzakta, artık bağınız koptu.
Adam arasın diye bunu yapabiliyor musun mesela? Kadın arasın, sevgilim. Tamam. Tamam.
Bu telepatik yolları kullanabilirsiniz. Bunu sizin için çalıştım. Son iki gecedir çalışıyorum. Bu taş Afrika'dan geldi. Özel bir pembe kuvars kristali.
Gerçekten.
Size, yani Seda Akgül olarak, yani Burcu,
Yuta, yut da yutayım. De ki bana onu yut. <laughs> Anladın mı? Barış Tektaş geldi bana, fark ettiniz mi?
Burcu Esmersoy'un üç yüz bin liralık tek taşına basar. <laughs> Bu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Tuğçe'cim? Gel alayım onu bir kere. Allah'ım madem bak ya programın sonunu bekleyemiyorum, fark ettin mi?
Özel enerjisi çalışılmış aşk taşı ve gerçek.
Ver Tuğçe, ver. Ver, ver. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Afrika'dan geldi, Cape Town'dan sizin için ve çalıştım gerçekten, evet.
Şimdi bir şey. Gerçekten mi? Şimdi bununla ilgili bugün ben bir anı anlatmadım mı çocuklar? Bugün dedim ki ben tek taş tek taş istedim, bana yeşil bir taş.
Biliyorum, izledim ben, kuliste izledim.
Bu da taş ya bak.
Evet, aynen. Gerçek taş, pembe kuvars kristali ve size kısmet ve şansı çekecek inşallah.
Harikasın. Harika. Bunu ne yapmam gerekiyor? Yanımda taşıyacağım.
Bunu dolunay ve yeni ay gecelerinde sol avucumuza koyuyoruz.
Sol.
Dileklerimizi kodluyoruz. O gece yastığımızın altına bu taşla uyuyoruz. Göreceğimiz rüyayı sonrasında inşallah Allah da kısmet ederse yaşıyoruz.
İnşallah. Sevgi çok önemli.
İnşallah.
Bak sevgi nasıl bir şey biliyor musun?
Evet.
Ne yersek yiyelim daha da lezzetlendiriyor.
Aynen öyle.
Güzel şeylerin tadını artırıyor, kötü şeylerin üzüntüsünü azaltıyor. Sevgi bunun için lazım.
Aynen öyle.
Sevgisiz yaşanır mı? Yaşanır. Nasıl yaşanır? Benim gibi yani sol beyin, mantık falan olur. Güzel, o da güzel. Ama sevgi mutluluğu artırırken mutsuzluğu azalttığı için bence şart. Şimdi sadece hani aşkı arayanlar yalnızlar için mi Tuğçe'nin tavsiyeleri? Hayır, evlilikte de uygulanabilecek önerileri var. Evin dışında eşinizi temsil ederken hanımefendi her zaman olun ama evin içinde her zaman hanımefendi olmayın.
Evet. Evet, olmayın. Çok fazla dışarıdaki kisvesiyle devam ediyor hanımlar evde de. Mesela afrodizyaklı parfüm sürmek veya çekici olmak, cazibeli olmak, bunları unutuyorlar. Çok fazla anne modeline odaklandığınız zaman, eş, partner, flört eden kadın modelinden çıktığınız zaman evliliklerde sorunlar olabiliyor.
Tabii. Aniden kırmızı giyin, afrodizyaklı parfüm kullanın, dırdırı bırakın, o çok önemli ya.
Evet. Ya dırdır çok önemli. Evet. <laughs> Erkeklerin en nefret ettiği şey.
Ya bir yere gitmiyor ki. Sen hoşlanıyor musun? Bana annem dırdır edince ona da sinir oluyorum. Ya dırdır bir şey.
En güzel tepki susmak. Asil bir şekilde sus, git, o hatasını anlasın, o gelsin.
Orada dırdır etmeye gerek yok. Bir şey de çözmüyorsun o şekilde çünkü.
Bir de burada çok güzel söylemişsin. Eşiniz evin dışında zaten yoruluyor.
Evet.
Dünyayla mücadele ediyor.
<laughs>
Bırak evin şımarık bebeği oluversin.
Ne var?
Yani değil mi?
<laughs> Evet, aynen öyle.
Biz de nasıl şımarmaktan hoşlanıyorsak demek erkek de öyle.
Aynen öyle.
Anlayışlı olmayı öneriyor. Kıskanç olmamayı öneriyor. Ben buna kesinlikle e, katılıyorum. Çünkü kıskanç olsan, kıskançlık yapsan, dırdır yapsan bile bir kazancın yok. Yani bir şey elde etmiyorsun.
Evet. Bir de kıskançlıkla ilgili altını çizeyim. Eğer başka bir kadından kıskançlıkla ilgili bahsederseniz, işte seni sekreterine yakın görüyorum veya o gün restoranda o kadına baktın, diğer kadının altını çiziyorsunuz ve erkek beyni bizim gibi hareket etmiyor. Diğer kadını daha çok düşünmeye başlıyor. Kendi kuyunuzu kendiniz kazıyorsunuz bu şekilde kadınlar.
Öyle mi?
Çok önemli.
Ha, yani onu yok farz etmek daha iyi.
Evet, aynen öyle.
Çok güzel. Şu çok güzel galiba. Evde kavga oluyorsa ertesi gün cam kase içine kaya tuzu bulundurun. Ada çayıyla tütsü yapın, evi yenileyin diyor.
Evet.
Öyle mi? Faydası olur mu?
Önce tuz, sonra üstüne su koyuyoruz. O tuz kasenin üstüne çıktığı güne kadar bekleyeceğiz. Suyu aşıp kasenin üstüne çıkacak.
Öyle mi?
Bu gerçekleştiğinde evde tekrar süt liman bir hava olur.
Ne kadar sürer?
En fazla üç dört gündür eğer yoğun kavgalar, tartışmalar oluyorsa.
Hmm.
Evin tekrar enerjisini düzeltiyor. Ada çayı yağıyla veya ada çayının kendisi de tütsü yapmak da e, çok işe yarıyor.
Fark yaratın diyorsun. Samimi ama gizemli olun. Ya şu gizemli kadın işi bak o da bende yok Tuğçe.
Evet, çok önemli.
Ben onu beceremiyorum.
Evet, kafa karıştıracaksınız.
Ya o kadar netim ki ben erkek gibiyim.
Bir lafı atıp geri çekileceksiniz. Ya bu ne demek istedi?
Öyle mi?
Bunu dedi ama hoşlanıyor mu, hoşlanmıyor mu? Hemen teslim oluyor kadınlar. Kadın teslim olmaz. Her zaman için erkek peşinden koşar. Bütün dünyada böyle, iki bin on üç yılında da böyle. Böyle bir şey yok.
Tabii tabii çünkü onu seviyor.
Evet.
Avcılığı seviyor.
Avcı ruhu öyle, öyle doğuyor.
Genlerinde olduğu için.
Kadınlar mesaj atıyor. Beni aramadın. E aramadı. Seni aramak istemiyor işte. Niye arıyorsun sen adamı?
İşte o kadar basit.
O arar. İstediği zaman arar. Seni unutmadı. Ben kendimi hatırlatayım diyor. Hatırlatmana gerek yok.
Aynen.
Senden etkilendiyse zaten seni arar.
Zaten hatırlatılma ihtiyacın varsa sıkıntı orada.
<laughs> Bitmiştir. Yani, evet.
Bir de şöyle bir şey var. Biz erkekler için bahaneler buluyoruz. Şunu diyor.
Evet.
Çok toplantısı var ya patronuyla bütün gün o yüzden.
Çok işi var. Evet.
<laughs> Kardeşim yok ya patronuyla da olsa aramak isteyen adam öyle arıyor ki en başları hatırlayın.
Aynen öyle.
Nasıl arıyordu? Nasıl soruyordu? Nasıl buluyordu sizi isteyince mesela?
Evet. Küçük bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii. Aa.
Çarşamba günleri canlı yayınlanan bir program var. Aşk Para Kariyer ismi. E, saat on üçte internet üzerinden netd nokta com, net Diyarbakır.
Tamam.
E, buraya değerli e, izleyicilerimiz, genelde hanımlar, yüzde doksanı hanımlardan e, oluşuyor. Sorularını gönderiyorlar. Genelde aşk ağırlıklı oluyor. Ayrılık, barışacaklar mı, neler olabilir? Telepati kurarak onlarla melek kartları, telepati ve astroloji yoluyla e, yorumlar yapıyoruz.
Aa süpersin.
Sizin değerli izleyicilerinizi de beklerim her çarşamba.
Ben sevinçle çünkü sana doyamayacaklar onlar. Yani çok güzel olacak bu. Şimdi kendin ol, gereken yerde risk al. Çok gerekiyorsa terk et ne demek Tuğçe?
Evet. Şimdi aldatıldın, aldatıldın, aldatıldın. Artık direniyorsan o adam seni yeniden aldatılacak veya bir kenara itildin. Adam üç dört aydır tamamen ilgisizse bu devam edecektir. Kadınlar terk etmekten çok korkuyorlar. Ben de hep şunu söylüyorum. Terk etme hissi geldiyse, korkuyorsan o korkuyu bir kenara at. Terk et. Çünkü ten, sen terk ettikten sonrasında gerçek ruh eşin, ruh ikizin, senin karma planında olan gerçek insan sana gelecek. Bir şey bittiği zaman daha iyisi evren tarafından, enerjiler tarafından bize gönderiliyor. Biz kaybetmekten çok korkuyoruz. Böyle insanlar var etrafında. yirmi senedir evli bir erkeği bekliyor. Veya adam üç senedir ortada yok. Yok diyor, o kızdan ayrılıp yine bana dönecek. Sonunda benle evlenecek diyor. Bu kadınlar kendilerini kandırıyorlar.
Kafayı takmış ona.
Böyle bir şey yok. Senin ruh eşin olan bir insan sana gelir. Zaten ana bir kader planı vardır kimsenin.
Su gibi akar.
Evet, su gibi akar. Olması gerekenler oluyor. Asla gitmeyen ilişkileri sürdürmek kişinin kendi tekamülünü tıkamasından başka bir şey değil.
Onu çok güzel söylemişsin. Hakikaten bazı şeyler sadece terk etme korkusundan dolayı uzatmalar oynanıyor.
Aynen öyle. Evet, biteceğini herkes biliyor aslında.
Yani herkes biliyor. Yürümediğini de herkes biliyor.
Görüyor.
Birçok evlilik böyle Tuğçe. Bitmiş ama insanlar yastığını, yatağını, lavabosunu veya işte ortak dostlarını falan özleyeceğini, alışkanlığını arayacağını düşündüğünden dolayı aslında hepimiz sevgiye, sevilmeye layıkken onurlu bir yalnızlık yerine onursuz bir
Aynen öyle.